Nereye gidiyoruz şu an?
Kadıköy'e.
Kadıköy'e.
Neden? Çünkü biz Fenerbahçeliyiz.
<laughs> Artık Fenerbahçe mi kaldı ya? Eski şeyim yok kanka benim.
Şimdi oyuncularını say desem aynen sen bayağı
Yani bunca sene sonra. Evet, Alex falan. Oralardayım ben. Bekleyeceğiz şimdi. Kaç dakika var? Evet arkadaşlar.
arkadaşlar.
4 dakikaya mı gelecek?
Bugün de ben bir tatil yaptık.
Önce Mecidiyeköy'e, oradan
Orada Mecidiyeköy'den inip Mecidiyeköy metrobüsüne gelip Söğütlü Çeşme'ye gideceğiz.
Söğütlü Çeşme, evet. Oraya saçım hep bozuk oluyor ama. Asla bakmıyor. <laughs>
Dağıldım ben.
Biz Kadıköy'e geç kalacağız. Her videomda söylüyorum. Hep bir geç kalacağız var. Bir Reels göndermesi var.
Asla ulaşamıyoruz Kadıköy'e.
Evet, yürüyoruz sabahtan beri.
Burnumu yandan almazsan sürekli yapıyorsun bunu.
Ah.
Amacını anlayamadım yani.
Gayet güzel burnun. Evet, Kadıköy'deyiz. Kadıköy'ün simgesi. Fotoğraf çekemeyeceğim çünkü çok kalabalık ama şöyle yaklaşabilirsem. Tada! <laughs> Saçlarım çok uzun. Her an zıplayacak gibi. Ay çok tatlı. Kadıköy sokaklarında iki tane ne?
Güzel kız.
Ha. <laughs>
Geziyoruz.
Hatırlıyorum ama geldiğim yerleri.
Ya onlar gelene kadar biz bir birisinden bir şeyler alabilir miyiz?
Kalabalık değilse bakalım. Kalabalık sanki ama.
Annemlere şampuan alacağım ya. Şimdi dedim aldım size diye onlar almak istiyor.
<laughs> Anlat anlat kanka.
Belki de güzel bir tramvayımız mevcut burada. Tarihi Kadıköy tramvayı.
Evet, bu şey mi? Hareket etmiyor mu?
Burada. Yo, ediyor.
Ha, ediyor. Dur geleyim hemen önünde bir selfie.
Hangi şarkı kanka? Onlara zor değil şarkı.
Video çekiyorum.
Söylüyor ya.
Güneş tersten vuruyor.
Buzlu.
Şöyle bir görüneyim.
Oha.
<laughs> Girdim, özür dilerim.
Kadıköy'de biraz tur attıktan sonra yemek yedik, işte tatlı bir şeyler yedik ve ben sabahtan beri kahve isteyip içmediğimi fark ettim. Ta ki tamamen yorgunluk çöküp pilim bitinceye kadar. Şimdi sahilde bir yerde bir kahve alıp arkadaşlarla oturmayı düşünüyoruz. Bayağı kalabalık bugün pazar günü olduğu için çok insan var ama şurayı görmeniz lazım. Bir dakika. Görünmüyor. <laughs> Şöyle. Ona bak. Bazen işte böyle gezilere gittiğimde farklı şehirleri gördüğümde diyorum ki yaşadığım şehirde böyle olsa keşke. Yani tabii ki benim yaşadığım şey uf. Benim yaşadığım şehirde maalesef böyle şeyler yok. Neyse, atanmaya kadar bekleyeceğiz. Atandıktan sonra inşallah böyle şehirlerde görev almak istiyorum. Gamsız var mı? Ses gitmiyor ki. Sonuna dolmuşum.
Video mu çekiyorsun?
Evet.
Ben de saçımı
Ay çok güneş geldi gözüme. Nereye gideceğiz? <laughs> Nereye gidiyoruz?
Bugün formunda ya kral.
Ben hiç bilmediğim yerlere peşlerinden sürükleniyorum arkadaşlarım. Daha manzaralı.
Evet kanka.
Ama şaibeli konuşuyorsun. Emin olamadım.
Hiç ayrılmıyorlar.
X kuşağı.
Bak sahil tarafına dokunmasalar kıpırdamıyorlar.
Of şu manzara işte ya. Vallahi. Çok mu şey istedik ya?
Kanka bence köpeği de onlar yakalıyor. Abi senin dediğin gibi gerçekten.
Neyse.
Kadrolu eleman gibiler 8-5 çalışıyorlar.
Bir sene kaldı.
Ama yok kanka, köpek Z kuşağı yakalıyor bence.
Bir sene sonra artık inşallah istediğimiz yerlerde olacağız.
Ama cidden haklı kanka. Pat diye tas.
Kanka öyle içeri düşünmüyoruz değil mi?
Benim çete. <laughs> Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Biz geç kalacağız.
Biz videoya geç kalacağız. <laughs> Güneş de arkadan vuruyor. Şansım. Hayır, TikTok'a başlamayacağım. İstemiyorum. Allah'ım Allah'ım, her yerde şöyle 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 minnoşlar var ya. Ve sürekli uyuyorlar. Sürekli.
2 yıl, 2 ay güvenlik taşınması döneminde.
Güzel minik bir kafeye geldik şöyle. Sahil kenarı demeyeyim de sahili gören, denizi gören bir yer. Oturacağız birazdan. Beklesem sürekli onlar güya beni yönetiyor da ben gidiyorum bir yerlere. Bir müzikle giderdi buraya. Taktığım şarkı var.
Yani bence bir yerde olduğumuz zaman oranın kıymeti.
De varsınız, anladık. Siz de bir birey.
Kaç gündür şeyi görmüyorum. Sürekli metroda böyle üstü başı yırtık bir abla var ya. O yok kanka. <laughs> Nereye gitmiş o?
Ben hiç denk gelmedim. Ben bayılanlara denk geliyordum.
Kanka ona denk gelmenin imkansız. Direkt hani o bayağı kadrolu olmuş. 8-5 çalışıyor.
Ya ben onu Instagram'da gördüm. Bu abla neden her semtte falan diye atmışlardı.
Kanka Marmaray metro, Emir, M1 hiçbirini bırakmıyor. Hep full orada.
Ne yapıyor? Gidiyor para istiyor, sonra para beni. Ay görmedim. Güzel yapmadı. Böyle yap. Güzel şarkı. Ama bana denk gelmedi, iyi olurdu. Tekrar çık.
Evde bak nasıl olmuş, kamptan önce sürmüştüm. Sonra çamaşır suyu da yıkadığı için gitti hepsi. <laughs> Ben yemin gösteriyorum, ona yıkadı. Direkt çamaşır suyu döktü. Ben o da yıkadı.
Meryem evine gelenleri çalıştırıyor musun kanka?
Evet. Ona göre gel. Eldivenleri al gel. Beraber.
Ben yapamam kanka.
Mecbur kanka. Sana da başka işler buluruz. Oyalar.
Perde asma gibi mi?
Onu astı bazıları. Ha kanka. Ben onu unuttum kanka. Gel ya da gel ya da bu gece gel ya da bu gece gel ya bu gece gel ya da bu gece gel. Bu şarkıyı tersten söyleyebilir. Bir tanem. Gel bu gece gel. Gel gece bu. Niye bozuk mu sence? Uykum geldi ya. Benim hala uykum var. Kanka benim ateşim de var gibi. Baksana. Hocam. Değil mi? Senin elin soğuk. Yok yok. Evet ben soğuğum genel olarak. Soğuk bir insanım bence. İşte öyle.
Kanka şimdi siz mezuniyete gelmiyor musunuz?
Kanka benim imkansız. Bir dakika hangi gündü? Cuma.
Cuma.
Niye cuma?
Kanka dur bak şimdi düşünüyorum.
Eminönü'ndeyiz bugün. Çok kalabalık Allah'ım. Ulan bugün hafta içi de salı mı çarşamba mı? Bayağı kalabalık. Bugün Bad Hair Day. Kötü saç günü. Çok her şeyi bozan bir şey ama neyse düzelttim gibi. Çok kalabalık Eminönü. Acayip bir kalabalık var. Fena. Pardon. Oo.
Ben limon gördüm. Kılçıklı mı? Kılçığı var. Aynen.
Güzel ama yiyin burada. Beğendim.
Hiç rujum yok ki. Neyse. <laughs> Olduğu kadar olmadığı kadar aşkım. Şey var ya, biz kafeye geç kalacağız. <laughs>
Neydi? Bir şey böyle bir şey.
O kız işte. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün de Öykü'ye böyle bir model yaptık. Saçlarımı toparlayacağım ama çok sıcaklıyorum.
Oha. Vay be. Babanın işte şey görmüşsündür belki videolarda. Gördüm orada falan çıkanı. Ben zaten tanıdım verdim. Erkek hani tanımıyorum zaten. Erkeği babasıydı. Babasından dolayı kuzen oğlan. Ben <laughs> evet. Bizim aile geliyorsun. Onlar nerede oturuyorlar? Anneleri, ablaları falan. Niye Anne hepsi şeyde, Ümraniye'de. Ha, hepiniz oradasınız. Aha, aynen. Ev yakın mı birbirinize? Çok yakın. Anne, bizim eve daha yakın. 15 dakika yürüyerek. Ağır bir şey ama güzel. Ama güzel bir kahve yemem lazım. Güzel ama fark gibi. Sen o Finance'a hiç gitmedin mi? Ben işe başladım zaten. Ama şey işte abi, yılda iki defa falan yapmak gerekiyor. Bildiğim kadarıyla. Ne olacak şimdi? Bence aç atarlar çünkü yazın çok fazla ihtiyaç oluyor. Bir bak atamazlarsa Zeynep şaka edersin işte evlendim. Geçen bir şey açtılar. Bir tane değil miydi? Video benim bildiğim iki. Bir şey toplantı yaptılar, belki görmüşsündür. Orada diyor ki önemli zaruri bir şeyiniz olursa o halde tamam ama eğer bir seneden fazla hiç kampa gitmediyseniz video atamam işte bir sene olmadı ki.
Biri orada kardeşim.
Oldu. Oldu mu?
Oldu yani.
Oğlum Haziran.
Telefonla.
Hayır biz Temmuz'da
Evet, bugün Vildan'la beraberiz. Vildan, nereye gidiyoruz?
Yıldız Parkı'na.
Yıldız Parkı'na gidiyoruz. Biraz yenilenmiş, değiştiğini söyledi.
Evet.
Garip geliyor değil mi böyle konuşunca?
<laughs> Bir şeyler eklendi.
<laughs>
Onları göstereceğiz ama tabii gönül isterdi bir şeyler yiyelim ama işte bir şeyler yediğimiz için bir şey yemeyeceğiz.
Aynen, aynen.
Sadece bakıp döneceğiz.
Güzel mi yemekleri falan? Niye öyle?
Yemekleri güzel. Sosyal tesis var orada.
Ha kız, ben biliyorum burayı ya. Şimdi hatırladım.
Ama yeni açıldı, böyle bir göl möl var.
O zaman değiştirmişlerdir.
Aynen.
Ben çünkü bir seneye geçiyor en son gelişimde.
Ama işte eğer gücümüz yeterse <laughs> nefes nefese kalmazsak oraya çıkacağız.
Yok be, yürüyelim. Hayır yok, yukarı.
Hı, yukarıda o dediğim yer. Yeni açılan yer.
Ben galiba biliyorum burayı. Tamam. <laughs>
Hayır, ev şeyde evde et yemeği olmadığı için değil mi? Allah'ım ya.
Gel kız. Sensiz olmaz. <laughs> Hi.
Hello. Bugün Yıldız Parkı'ndayız Beşiktaş'ta.
Çok tatlı bir yer ya. Evet. Baksana ay, üst taraf otlardan görünmüyor. Şurayı bile göstereceğim. Dur neyse, şunların bittiği bir yer olabilir. Çok güzel bir yer. Çok da büyük bir yer. Biz çok kısa bir kısmını gösterebildik ama çok tatlı bir yer.
Aradan
Burada gelip böyle sohbet, muhabbet, piknik, arkadaşlar oturma çok güzel olur. Ama işte vakit lazım.
ama sonu nereye?
Biz her yere yetişip her yeri görmeye çalıştığımız için. <laughs> Beni her yere gezdirmek istediği için.
İşte İstanbul şey.
Evet, bitmiyor. Gez gez bitmiyor. Bacaklarım çok kaşınıyor. Oturduk bir yerde. Çok fazla karınca ve sivrisineğe maruz kaldık.
İşte bak yukarı çıkıyorsun dediğim yere.
Ha.
Şuradan da aslında çekilebilir de işte yoruluruz ya.
Görünür mü acaba? Yine elimle göstermeye çalışacağım.
Hileli yer.
Şşş, bak işte elle göstermek çok zor. Şurası.
Güvenli gözüküyor.
<laughs>
Şuradan çek istiyorsan.
Çok tatlı bir yer ya. Çok insan var. Arka taraf, of şu görüntüye bak. Geldik yine.
Çek.
Orada uçaktan
Bulduk yani. Elazığ.
Ya gördünüz mü?
<laughs> Evet.
Ya Koçlar şehri.
Bunu paylaşmazsam olmaz yani.
Torpil geçtik. Buradan alacağız.
Bunu paylaşmazsam.
Evet. Bunu paylaşacağım.
Paylaş. Bırak şimdi onu bunu.
Çok büyük ya.
Yenir yenir. Güzel gider şimdi.
İsmet Sosan.
Gerek yok, okuyorum hala ben.
Kaç sene kaldı?
Bir senem kaldı. 6 senedir okuyorum ben.
O doktor olacak.
Doktor mu? Daha o zaman 4 sene daha okuyacağım.
Evet. Evet. Yok yok, 6.
Ben mühendis.
sınıfım şu an, son sınıf.
Ben çalışıyorum o yüzden o şey.
O geçti işte. Benim uzun sürüyor.
Ben
İnşallah, inşallah yolumuz düşmez hastanelere.
Aa, burada da Elazığlı var. O Trabzon.
Kanka inşallah yolumuz hastanelere düşmez ya.
<laughs> İnşallah. Daha iyi yerlerde. <laughs>
Ben de ağız alışkanlığı Sivas'a gidiyordum. <laughs>
Ya onlar Sivaslı değil, hepsi Karslı.
Ben nasıl çektim ama Elazığ'a?
Ben Sivas.
<laughs> Yazık diyor.
Ya sus hayvan herif, nasıl olacak?
Ha? Hoş bulduk. O benim nasıl eve döneceğimi araştırırken, dertteyken benim minimum gerginlik. Kumpir yemeye devam ediyorum. Hatta burnum akıyor. Biraz acı yapmış abi.
Yıldız Mahmut Bey M7'ye binecek.
Kanka sen diyeceksin ki şuna bineceğim, şu saatte şunu yapacağım, ben onu yapacağım. Hiç bilmiyorum.
Tamam şey var, Yeşilpınar diye bir durak var, ona bineceksin galiba.
Aynen. Hı? Ay.
Tamam ya.
Gelirken geldiğimiz manzara çok güzel.
Mecidiyeköy.
Herkes yukarı çekiyor şu an. <laughs> Bu ne için uçurdular acaba?
Ben orada bir şey olduğunu anladım ama fark ettin mi?
Biz o sırada kumpir yiyoruz.
Orada ne var dedim ben sana dedim ama.
Sen ilk balonu gördün herhalde.
Hayır, ben sana dedim ki orada ne var?